Bakın şu kapıdan geçtiğimizde evin içerisinde bir alandan başka bir alana geçiş yapıyoruz. Kabir de alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti azaptır. Ön cihetinde feryat figanlar kopuyor değil mi? Yani insan hüzünlenebilir, isyana varmamak şartıyla gözü de yaşarabilir, yüreği de yanabilir. E çünkü insan e, aciz ve zayıf bir varlıktır. Fakat bunlar Cenab-ı Hakk'a isyan boyutuna varmamak şartıyla caizdir. Niye? Çünkü bu dünya hayatında bir daha görüşemiyoruz. Dünyalık cihette burada bir vedalaşma söz konusu. Ama arka cihetine bakarsan ehli iman için arka ciheti rahmettir. Yalnızca ön ciheti azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Kimdir bütün dost ve sevgililer? Sözlerde diyor ki ey nefis, başta Habibullah aleyhissalatü vesselam ve bütün sevdiklerin kabrin arka tarafındadırlar. yüz yirmi dört bin peygamber, yüz yirmi dört milyon evliya ve bizim bütün ecdadımız, soyumuz hepsi kabrin arka tarafında duruyorlar. Burada kalan dostlarımız var. Henüz hayatına devam eder, e, devam eden. E, madem ki bu umumi bir cadde, yüz yirmi dört bin peygamber ve bütün ecdadımız gittiği gibi onlar da o yolun yolcusu olacaklar. Öyleyse diyor ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Yani aman aman benden uzak dursun bunu duymamaya çalışmak yerine mertçe ölüm gerçeğine bakmamız icap eder ki ölüm gerçeği, ölüm hakikati benden ne istiyor? Benim ona benden ne istiyor? Onun talebine göre burada bir muamelede bulunmam lazım. Bir şair demiş ya, sanma ki ey gönül senden kabre girdiğinde zeru sim isterler, altın ve gümüş isterler. Yevme yenfe'u kalpte, orada diyor sadece kalbi selim isterler. Yani sizden kabre girdiğinizde sadece selim bir kalp, temiz bir gönül isterler. Bakın Allah'ı razı etmiş bir kul da kabre girer. Cenab-ı Hakk'ın rızasından tamamen kopuk ve savrulmuş, savrulmuş bir hayat yaşayan bir insan da kabre gider. Madem ki kabre girmekten başka çare yok, iki kere iki dört eder derecesinde bütün insanlığın bugüne kadar bütün asırlarda kabre muhatap olduğu gibi bizler de hepimiz kabre girme gerçeğine muhatap olacağız. Ama istikametli bir hayat yaşanmışsa kabrin bize muhataplığı farklı olacak. Diyelim ki Allah'ı razı etmişsiniz, kabre girdiniz, daha sorgu melekleri dediğimiz münker ve nekir melaikeleri gelmeden kim gelecek? Amelleriniz gelip etrafınızı saracak. Size diyecekler ki sen hiç korkma. Şimdi sorgu melekleri geldiğinde sen hiç korkma, biz sana yardım edeceğiz.
Varsa biriktirdiğimiz güzel amellerimiz sorgu meleklerinden önce imdadımıza gelecekler ve sana adeta sual öncesi antrenman yaptırır gibi diyecekler ki bak sana diyecek ki Rabbin kim? De ki Rabbim Allah'tır. Sana soracaklar az sonra dinin nedir? De ki dinim İslam'dır. Soracaklar kitabın nedir? De ki kitabım Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Ve bir rivayette insana dördüncü soru sorulursa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı soracaklar. Bu zat hakkında ne diyorsun? De ki o benim peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Az sonra sorgu melekleri geldiğinde Allah'ı razı etmiş bir insan bu sorulara gönül rahatlığıyla, kalbi selimle bu cevabı verince melekler diyecek ki sana müjdeler olsun, sen artık ebediyen kurtuldun. Ebediyen kurtuldun ne demek abi? Yani dünya hayatına ait bugüne kadar bildiğin ne kadar sıkıntı varsa hepsi bitti artık. Hadis-i şeriflerde diyor ki o insanın kabrinin sağından bir pencere açılır. Oradan cennetteki makamını seyretmeye başlar. Cennetteki makamını seyretmeye başlamanın güzelliği insana geçen asırları unutturur. İsrafil Aleyhisselam'ın sur düdüğünü duyar, hadi kalkın diye, ne ara kıyamet koptu diye hayret eder insan. Ama bunun tam tersi bir akıbet de söz konusu. Kabir alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir. Ön ciheti ise azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Yani senin de onlara katılma vaktin gelmedi mi? Ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın, iştahın yok mudur?